Gelen misafirlerimize döküyoruz.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Kocaeli'ndeyim. Kocaeli'nde ününü çok sık duyduğum Ayhan Mortepe'nin tavsiye ettiği özel bir mekana geldim. Burası közde mantı yapıyor. Tütsülü bir mantı yapıyormuş. Ben de ilk defa deneyeceğim. Hadi gelin bu lezzetli videoya hep birlikte başlayalım. İçeriye girdik.
Evet. Hoş geldiniz.
Çok merak ettiğim mekanın işletmecisi, genç girişimci arkadaşımla birlikteyiz. Farklı bir mantı yaptığını duydum.
Evet.
Hikayeyi senden dinleyelim. Ben fazla uzatmayayım.
Evet. Uzun lafın kısası o zaman ben de kısa tutuyorum. Dükkanımı Obur közde börek olarak açmıştım. Közde böreğim tutmayınca yıllar tecrübesi diyelim, bilgisi diyelim, staj yaptık diyelim. Hepsini birlikte harmanladık. Ardından 1,5 yıl sonra közde böreğin eksilerini artıya çevirerek közde mantı yaptım. Tabii ki bu kadar anlattığım kadar kısa olmadı her şey. Böyle 1,5 yılda bayağı bir çilesini çektik.
Evet. Çok güzel.
Deneyimledik. İşte bakır büyüktü, bakırı küçülttük. İç harcı değişikti böreğin. İç harcını dana kıyması kullandık. Soğanlara haşladık acısını almak için vesaire vesaire. Bunun gibi birçok yöntemle ürünümü geliştirdim ve kıymalı közde mantıyı buldum. Kıymalı közde mantı da patentini almaya kalktığımda daha önce Türkiye'de daha başka kimsenin yapmadığını öğrendim. Ve benim kendi ürünüm olmuş olduğunda o zaman öğrendim. Ve tabii ki ben bunu duyunca dört elle daha sıkı sarıldım işime.
Çok güzel.
Dedim ki işte bu benim kendi ürünüm, bunu geliştirmeliyim, çeşitlendirmeliyim dedim.
Evet.
Ardından dünya mutfağından bir eğitim aldım. Eğitim aldıktan sonra tavuklusunu, patateslisini, yanık yoğurtlu kıymalı közde mantıyı, şefin közde mantısını gibi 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 böyle birçok çeşitle satışa sundum ve çok ilgi görüldü, beğenildi. Ben de bu ilgiye karşılık elimden gelenin hep en iyisini yapmaya çalıştım ve devam ettim.
Süpersin Emre'cim. Genç girişimcilerden de bu beklenir zaten. Farklı olmak, inovasyon, kreatif işler yapmak her zaman güzeldir. Peki ocağın başına geçelim mi?
Tabii ki şimdi
Şu merak ettiğimiz özel mantını bir görelim.
evet, kıymalı közde mantıya geçiyoruz.
Hadi bakalım. Evet Emre Bey, mantınızın başına geldik.
Evet, kıymalı közde mantı yapmak hiç o kadar kolay olmuyor. İlk önce biz hamurumuzu yoğuruyoruz güzelce.
Evet.
Ardından yağlıyoruz ve bir gün dolapta dinleniyor.
Hı hı.
Güzelce dinlendikten sonra alıyoruz masamıza, güzelce açıyoruz.
Evet.
Açtıktan sonra o kendi yaptığımız kıymayı, iç harcını güzelce böyle Urfa gibi, Urfa kalınlığında diziyoruz.
Hı hı.
Ve dizdikten sonra dedim ya, börekten mantıya çevirdim diye.
Evet.
İşte tam gördüğünüz gibi börek görüntüsü zaten dilimli, yani lokmalık yani lokmalık görüntümüz var.
Bir lokma. Evet.
Ve Ardından sarıyoruz, kesiyoruz. Tepsilere şu şekilde dizdikten sonra donduruyoruz ürünlerimizi.
Oo.
Dondurduktan sonra tabii ki ne oldu? 2 gün etti. Geldik 3. güne, sofraya gelecek, masamıza gelecek. Bunu da pişirmek için ben dışını mantının et gibi zırhlıyorum.
Hmm.
Zırhladıktan sonra da bakır tepsi içine tereyağımı atıyorum ve pişirmeyi, son noktayı yani son dokunuşu köz ateşinde yaparak servis ediyorum. Evet, biraz önceki gösterdiğim mantıları şu şekilde zırhladık ve gördüğünüz gibi yarı bir pişmiş vaziyette. Ardından köz ateşiyle buluşturuyoruz. Maraş'ta özel yaptırdığımız bakırları köz ateşiyle buluşturuyoruz. Köz ateşinde birazcık kızmasını bekleyip ardından organik tereyağımızı koyup kızdıktan sonra mantımızı ilave edip pişmeye bırakıyoruz. Şimdi tereyağımızı şu şekilde isteğe göre daha fazla ya da daha az olarak gelen misafirlerimize değişiklik gösterebiliyor. Evet. Murat Bey, siz herhalde tereyağı çok seviyor musunuz?
Severiz, severiz, severiz.
<laughs> Evet, şöyle siz de çünkü gördüğüm kadarıyla hep böyle organik, doğal.
Evet, kesinlikle. Köylü çocuğuyuz ya. Doğal, organik beslendik bugüne kadar hep.
Evet. Ya ben de tüm ürünlerimi, her şeyimi kendim üretiyorum ve kendi üretmediğim bir malzemeyi ya da ürünü satmıyorum. Ve gördüğünüz bu tereyağı da organik geliyor.
Hı hı.
Şu şekilde mantılarımı dizmeye bıraktım. Ardından pişmeye bırakıyoruz.
Ne kadar sürecek şimdi bu?
Yaklaşık 7 dakika sonra ürünümüz hazır.
Mantımız hazır. O zaman beklemeye geçiyoruz.
Evet, birazcık ısınıyoruz.
<laughs> Evet.
Burada bir yavru var. <laughs> Bu yavru 3 saat 60 derecede her yer eşit bir şekilde pişti ve bu sous vide tekniğiyle pişti.
Hı hı.
Şefin közde mantısında bu etimi kullanıyorum.
Hı hı.
Bunda da ayrı bir emeğimiz var. Şöyle ağzını açıyoruz.
Evet.
Şimdi bunun suyunu hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Şefin sosuna bu suyumuzu koyuyoruz ki lezzet versin.
Lezzetimize lezzet katsın.
Evet, lezzetimize lezzet katsın. Ardından şu şekilde etimiz 60 derecede pişti.
Evet.
Ardından şöyle
Hı hı.
şöyle dilimliyoruz. Şöyle bakın. Şöyle mis gibi.
Ne güzel görünüyor o ya. İçin ne kadar pembeliği falan.
Evet. Pembeliği.
Çok kıvamında.
Evet, bunun özelliği zaten vakum poşetine koyarken içine zeytinyağını, baharatını, her şeyini koyuyoruz, vakumluyoruz ve pişmeye bırakıyoruz.
Evet. Tamam.
Evet, sakince.
Burada sos, bu sos ne sosu?
Bu sos bizim kendi yaptığımız salça sosu, işte zeytinyağı, özel baharatlarımız, sarımsaklar, domates püreleriyle yaptığımız kendimize özgü, kendi damak zevkimize göre yaptığımız bir mantı sosumuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu sosu tüm mantılarımıza kullanıyoruz. Ama şefin közde mantısında ekstradan etin suyunu ilave ediyoruz ki daha lezzetli olsun diye.
Evet.
O da onun ayrıcalığı olsun. Evet. Gördüğünüz gibi yoğurdumuzu pişmiş közde mantıya şu şekilde döküyoruz ve ardından mantımızı alıp sosumuzu ilave ediyoruz. O zaman hemen geçelim.
Burada bayağı bir ekipman dizildi.
Evet, ekipmanlar dizildi.
Evet, şurada şu aleti bir anlatır mısın önce?
Şimdi <laughs> aletimiz füme aleti.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada örnek veriyorum kayısı talaşı, elma talaşı böyle çeşitlendirebiliyorsunuz.
Evet.
Buradan yakarak filtrelerden geçerek temiz dumanı fanusa hapsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve füme aynı zamanda bir pişirme tekniği olduğu için yoğurdun üzerini yakıyor.
Hı hı.
Yaktığı için de yanık yoğurtlu şefin közde mantısı oluyor. Yani orada bir aslında tamamen bir duman değil, aslında bir pişirme tekniği kullanıyoruz.
Aa, çok güzel.
Şov değil yani. Hem şov olmuş oluyor hem teknik kullanmış oluyoruz.
İkisini birleşmiştir.
İkisini birleştirdik.
Evet.
Evet, birazdan zaten göstereceğim.
Hı hı.
Şimdi şöyle etimi şöyle dizmeye başlıyorum. Bakın şöyle dizerken zaten sulu sulu
Hı hı.
şöyle güzel bir şekilde etlerimizi dizdik.
Evet.
Ardından sosumuzu şu şekilde yanlarına ilave ediyoruz.
Evet.
Siz sosu bol sever misiniz?
Normal, orta.
Tamam.
Dengeli olması her zaman benim tercihimdir.
Tamamdır. O zaman dengede bırakıyorum.
Tamam.
Şöyle üzerine nane, pul biber,
Baharatlar.
baharatlarımızı koyuyoruz.
Evet.
Ardından sumağımızı sosun üzerine yavaşça bıraktık.
Çok güzel.
Ardından geliyor son dokunuşa.
Son dokunuşa geldik.
Evet.
Fanusu aldık. Şöyle mantımızı kapattık. Ardından
Mantı deyip geçmeyin ya. Bayağı bir zahmetli bir iş bu yani.
Evet.
Gerçekten bayağı bayağı uğraşmışsınız.
Evet. Ya sadece şu eti yapmam benim zaten 4 saatimi alıyor.
Hı hı.
4 saat bir emek oluyor içerisinde. Ardından tabii ki mantıyı da yapmamız, etmemiz, yani kocaman bir aslında burada bir emek yatıyor.
Kesinlikle.
Görünüşü kolay gibi algılanabilir ama anlattığım gibi hamur yoğruluşundan kesilişine kadar, zırlayana kadar, pişirene kadar, yani önünüze gelene kadar gerçekten bir vakit geçiyor.
Büyük bir emek var yani.
Büyük bir emek var arkasında.
Evet.
Ardından talaşlarımı yerleştirdim.
Hı hı.
Cihazıma bastım. Buradan ateşimi vuruyorum. Ve yakmaya başladım. Gördüğünüz gibi dumanı, temiz dumanı mantımda şu şekilde hapsediyorum.
Duman dolmaya başladı.
Evet. Şöyle gözükmeyecek kıvama geldi ya. Ben bunu kapatıyorum. Kapattıktan sonra misafirlerimizin önüne gelene kadar 4 ile 5 dakika arası fümeleniyor ve o güzel görseliyle birlikte sunuyoruz.
Hadi o zaman o sunumu masada gösterelim.
Tamamdır. O zaman şöyle masamıza mantımızı alıp gidiyoruz. Evet, şöyle.
Şimdi geldi.
Şimdi yanık yoğurtlu şefin közde mantısı tütsülendi. Şu şekilde sizler için açıyoruz.
Açıyoruz.
Afiyet olsun.
Duman altı kaldık. <laughs>
Evet, şöyle size yaklaştıralım.
Evet. Mis gibi bir koku var şu anda. Şöyle gel sen de otur yanıma.
Evet, ben de oturayım.
Birlikte oturalım. Bu şefin özel mantısı, doğru mu?
Evet, şefin közde mantısı.
Bir de normal klasiğiniz var. Aslında şu et olmadığı zaman normal klasik közde mantı.
Evet, et olmadığı zaman klasik közde mantı oluyor.
Bunun fiyatı ne kadar şu anda?
Fiyatı şu an 95 TL.
Bu 95 lira bu şekilde.
Evet.
Peki klasik ne kadar? Klasik 41 TL.
Klasik de 41 TL. Evet.
O kadar zahmete 41 TL. Şu an fiyatlarınız piyasadaki normal fiyatlara göre normal. Yani o kadar emeğe göre.
Bu butik işletme olduğumuz için fiyatlarımızı normal tutmaya çalışıyoruz.
Ya şimdi buna klasik bir aslında sen mantı ismini sen koymuşsun. Normalde bir mantı değil yani.
Evet, börekten mantıya döndü.
Hı hı.
Yani aslında börekle mantının arası.
Tam ortası. Ortası.
Evet, şu an yerken şöyle bir şey oluyor mesela. Bazıları diyor ki ben mantı sevmiyorum. Ben diyorum ki mantı sevmiyorsan bunu sevme olasılığın daha yüksek.
Hı hı.
Çünkü mantı değil bu yani.
Hı hı hı.
Mantıyla böreğin arası. Böyle değişik bir tepki bırakıyor.
Valla şöyle söyleyeyim. Ben böreği çok severim. Böreği çok severim ama mantıyı da yerim, severim ama çok da aramam yani. Ama bu şimdi ilk bir tane lokma attım ya, börek Hissi verdi.
Evet.
Yoğurtlu olduğu için mantı hissi de verdi. İkisini bir arada gördüm.
Çekti.
Aynen öyle. Beni aldı yani.
Bu da etimiz. Aynı söylediğim gibi sous vide tekniğiyle yaptığımız 60 derecede 3 saat pişirdiğim bir etim var.
Hmm. Tütsülü bir et oluyor.
Evet. Aynı zamanda 4 saat işlem gördü. En sonda da 5 dakika fümeledik. O fümenin tadı da geldi oraya. Her şey birbiriyle artık şu an uyum sağladı.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Mantıya bayıldım.
Zaten dumanlar tutuyor. Şimdi biz kıymayı yeterince fazla koyuyoruz.
Hı hı.
Daha fazlasını yapmak istemiyoruz içerisine. Çünkü bayanlar, genelde müşteri kitlemiz bayan olduğu için bayanlar
Mantının böyle bir şey var. Bayanlar daha çok seviyor mantıyı.
evet daha çok seviyor ve kıyma tadı çok fazla almak istemezler.
Hmm.
Evet, o yüzden de kıymayı çok fazla abarttığımız zaman bayanlar bırakabiliyor yani.
Evet.
Biz de onun dengesini artık bulduk.
Biraz önce hikayesini dinledim. Aslında inşaat işiyle uğraşıyorsun.
Evet, daha önceden inşaat sektöründeydim. Asıl mesleğimde ben müzisyendim. Müzisyenliği bıraktım. Gıda sektörüne girdim. Tabii gıda sektörüne girerken hani bu kadar seveceğimi bilmiyordum.
Hı hı.
Neyse ben müzik sektörüne ara verdim. İşte 2,5-3 yıl sonra artık düzenimi oturttuktan sonra yemekle müziği birleştirdim.
Hı hı.
Zaten benim kendi sayfamda da hem müzik hem yemek yapıyorum.
Öyle mi? Çok güzel.
Tabii ki hayalim de zaten büyük bir şubeye geçtiğimde güzel bir sahne yapacağım kendime.
Hı hı.
Hem insanlara kendi tarzımda yemeklerimi, lezzetlerimi sunacağım.
Mantı yedireceğim.
Hem de kendi tarzımda müziğimi aktaracağım. Aslında hayalim, benim asıl hayalim bu oldu.
Süper.
Ama yola böyle çıkmadım.
Çıktığın bu yolda inşallah amacına ulaşırsın. Ama şu lezzetle ulaşmama şansın yok.
İnşallah.
Ben öncelikle şunu belirteyim.
İnşallah. Afiyet olsun.
Gerçekten kendine has bir tarz oluşturmuşsun. Kendine has bir lezzet bulmuşsun.
Sağ olun.
Bilmeyerek, deneyerek ve gerçekten cuk diye oturmuş.
Deneyerek buldum. Evet, teşekkür ederim.
Yani mantıya fısıldayan adam mı diyeceğiz mekanın adına? Yani şarkı söyleyeceğim mantıyla biz.
<laughs> Vallahi mantının 50 tonu yaptık.
<laughs>
Mantıcıların efendisi dediler. Yani
Şimdi düşün, hiç mantı yerken canlı müzik dünyada eşi benzeri yok. Sen olmayanları yapmaya devam edeceksin yani.
yapacağım. Yani bu şu an benim bir hedefim oldu.
Süpersin valla. Hı hı.
O hedefime yavaş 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 ulaşıyorum. Zaten dükkanda da mesela boş kaldığım vakitlerde elime gitar alırım.
Hı hı.
Hani burada müşterilere çalarım.
Hı.
Hani günlük böyle yarım saat, 40 dakika vesaire çalar koyarım.
Sayfanın adı ne?
Sayfamın ismi Obur Közde Mantı.
Obur Közde Mantı.
Evet.
Orada seni dinleyebilirler.
Orada yemeğimiz de, müziğimiz de, her şeyimiz orada.
Süper ya.
Takip edebilirler bizi.
Valla enerjisiyle, girişimciliğiyle gerçekten örnek bir arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
Emre'cim çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Valla muhteşem bir şey yiyorum ve soğutmak istemiyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Zaten yarısını bitirdim sen konuşurken.
<laughs> Afiyet olsun.
Böyle götürüyorum. Yerimizi bir tarif eder misin? Yani takipçilerim seni nasıl bulacak? Nerede? Hı hı.
Tabii ki İzmit'te Fethiye Caddesi'ne 500 metre uzaklıkta bir yerimiz var.
Hı hı.
İzmit'te Bakırcılar Çarşısı diye geçer ve İzmit'in en eski sokağı diye bilinir burası. Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Tüm İzmit'e yolu düşenleri, yani böyle lezzet severleri bekliyoruz.
Burayı bulmama şansları yok İzmit'e gelince.
Yani şöyle, evet, Fethiye Caddesi diye bir yer var İzmit'te bilmeyenler için.
Çünkü
Burası zaten İzmit'in merkezi oluyor.
gezeceğiniz yerlerden bir tanesi.
Tabii gezeceğiniz yerlerden bir tanesi. Mecbur geleceksiniz. Zaten şimdi nereye gezerseniz gezin labirent gibi Fethiye Caddesi'ne çıkıyorsunuz. Biz de buraya çok yakınız. Bakırcılar Çarşısı İzmit'in en eski tarihi sokaklarından biri olduğu için de buradan geçmeden gitmeyeceksinizdir.
İzmit olmuyor yani, tamamlanmıyor.
Yani evet, İzmit tamamlanmıyor.
Navigasyonda çıkıyor mu yerimiz?
Çıkıyor yerimiz.
Çok güzel.
O yani közde mantı Google'a yazıyoruz zaten.
Hı hı.
Başka bizim bir şubemiz olmadığı için, bu ürünün sahibi biz olduğumuz için közde mantı yazdığımız an Google'da direkt biz çıkıyoruz öne.
Süper, süper.
Oradan gelebilirler.
Emre'cim çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Ben de geldiğiniz için teşekkür ederim.
Vallahi şu an hemen soğutmadan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.